Ne bulduğuma inanamayacaksınız. Çok güzel bir şey buldum. Ben de uzun zamandır tüketmiyordum ve hemen aldım. Gösteriyorum size. Acaba kaç kişi daha önce yedi ve yapılışını biliyor? Çok merak ediyorum. Ne olduğunu bilenler var mı? Bunu kırk beş T L'ye aldım. Ee, şeker pancarı. O bizim hani hiç tüketmeyin, aman aa, ne kadar az tüketirseniz o kadar iyi olduğunu, olur dediğimiz beyaz şeker bundan yapılıyor. Nasıl yapılıyor bakalım.
Toprağı fazla olur, bu yüzden detaylı bir şekilde yıkamak gerekiyor ve suya ekleyip haş.
Evet arkadaşlar, bıçak sapladığınız zaman kaynar sudaki şeker pancarı eğer kolaylıkla giriyorsa pişmiş anlamına gelir. Şimdi soyma vakti. Evet, pancarımız soğudu. Şimdi soyup tadına bakacağım. Şöyle. Soyuyorum, soyuyorum. Acaba bundan ne gibi tarifler yapılabilir diye düşünüyorum. Aklıma bir şey gelmiyor. <laughs> Çünkü tatlı bir şey yani, tatlı. Evet. Şöyle bir yıkayalım. Ve tadına bakıyorum. Şeker gibi. Çünkü şeker pancarı çok güzel tadı. Biz bunu çocukken çok yerdik. E, Muş yöresinde çok fazla üretiliyor. E, bu yüzden oranın meşhur e, besinlerinden biri diyebilirim. E, tabii ki de şimdi bu böyle şeker hastaları için riskli olabilir ama e, sağlıklı bir bireyler belli aralıklarla tüketebilir. Faydalarını aşağıya bırakıyorum. Okursunuz.